<laughs> Beni çok kötü dövdü.
Bebek işçi, ağlama artık.
Evet bak, patronun artık elimizde. Bundan sonra seni dövemeyecek. Abiler, ondan çok korkuyorum.
Korkma bak, tutuyorum. Şimdi sen de aynılarını ona yapacaksın. Ben onu ellerinden böyle tutacağım, sen de ona vuracaksın, tamam mı?
Hayır abiler, bunu yapamam. Yapacaksın. O sana acımadan vurdu. Sen de ona vur haydi. Hak etti bunu.
Evet korkma. Bundan sonra patronu sana hiçbir şey yapamaz. Yanında artık biz varız.
Abiler lütfen bunu benden istemeyin.
Vur dedim sana, vur. O sana nasıl vurduysa sen de ona vuracaksın.
Abiler yapamam.
Vuracaksın. Yaparsın.
Tamam. Tamam patron, özür dilerim. Lütfen yanlış anlama.
Eğer ki bana vursan işten atarım seni.
Hayır lütfen atma. İşe ihtiyacım var.
Atarsa atsın be. Sen onun işine mi kaldın?
Evet bebek işçi, bundan sonra yanımda çalışabilirsin. He, gerçekten mi? Cidden çalışabilir miyim fakir abi? Evet, gerçekten bundan sonra benim yanımda çalışabilirsin. Fakir abi peki ne iş yapacağım? Vallahi ne iş istersen yapabilirsin. Benim marketim var, fabrikalarımız var, ondan sonracığımı eczanelerimiz var, sonra aquaparkımız var, polis merkezi var, belediye binası var. Ne iş istersen yapabilirsin. İstersen aquaparkta can kurtaran olursun, İstersen markette marketçi olursun. Ya da istersen de fabrikada işçi olursun. Ama benim sana tavsiyem hiç çalışma. Gel benim yanımda kal. Ben seni okula da yazdırırım, okula da gidersin. İstediğin kadar para da veririm. Olmaz fakir abi, bunu kabul edemem lütfen. Yanında çalışmayı kabul ettim ama lütfen bunu kabul edemem. Eğer ki iş verirsen yanında çalışırım ama bana çalışmadan para vermeyi teklif etme. Tamam tamam, madem ki onu kabul etmiyorsun ben de sana iş vereceğim. İstediğin işte çalışabilirsin ve para kazanabilirsin.
Evet, artık bu adam senin patronun değil. Şimdi o seni dövdü, sen de ona tokat at, yumruk at. Haydi ellerini tutuyorum.
Ama
Aması falan yok. Döveceksin o adamı. Haydi vur. Hiçbir şey yapamaz. Korkmana gerek yok artık.
iyi tamam, dediklerinizi yapacağım.
Bana bak çocuk, bana vurursan bunun hesabını ödersin. Konuşma lan sen. Sen çocuğa vuruyordun ama. Çocuklara vurulur mu ha? Çocuklara el kalkar mı? Söyle bakayım. Elimi vurak da göstereyim sana. Konuşma fazla.
Şu ana kadar bana çok eziyet ettin. Şu ana kadar yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Bundan sonra senin yanında çalışmayacağım. Her gün beni dövdün. Hep işkence ettin bana. Bunun bedelini ödeyeceksin. Senden intikamımı böyle alacağım. Gün gelir devran dönermiş değil mi?
Aa, vurma, vurma, saçımı çekme. Vurma diyorum çocuk, bunun hesabını ödeyeceksin.
Al bakayım sana. Şu ana kadar ki tokatlarına sayarsın. Beni o kadar çok dövdün ki. Bunu da al. Al bakayım sana. Al. Bunu da al. Bunu da. <laughs> Tamam tamam. Yeter bu kadar.
Evet, adamı döv dedik öldürdün. Biraz daha döversen adamın canı çıkacak.
Tamam abiler, çok sağ olun. Bu adamdan o kadar fazla intikam almak istiyordum ki. Bunun yanında çalışırken beni her gün dövdü, her gün tokat attı, Bazen tekme bile attı.
Merak etme, geçti artık.
Evet şimdi ambulans çağırırım. Bu adamları alır buradan. Tedavi ettikten sonra da şehirden dışarı atarız. Bundan sonra bu adamdan korkmana gerek yok. Haydi gel bakalım artık eve gidelim. Hayır hayır. Ev olmaz. Fakir abi hani söz vermiştin ya? Hani bana iş verecektin? Ya tamam eve gidelim. İşte vereceğim yani söz verdim. Olmaz ya olmaz. Bugün hemen iş istiyorum. Sizin yüzünüzden patronumu dövdüm yani. O bana iş veriyordu. İyi tamam. Madem ki o kadar çok istiyorsun. Haydi gel fabrikada çalışmaya başla. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Haydi gel gidiyoruz, takip et. Takip et çabuk, gidiyoruz fabrikaya doğru. Sağ ol fakir abi, çok teşekkür ederim. Fabrikada çalışacağım. Peki kaç para maaş vereceksin? Vallahi kaç para istiyorsan veririm. İstersen 10.000 elmas, istersen 20.000 elmas. Peki o patronun sana kaç para veriyordu? O patronun bana aslına bakarsan hiç vermiyordu. Bazen gidiyordu ekmek alıyordu, ben de ekmek yiyordum. Vay çakal herif. Demek ki seni bedavaya çalıştırıyordu ha. Evet fakir abi. Ama sizin gibi iyi insanlarla karşılaştım. Artık o adamı şehirden atarsınız değil mi? Merak etme atacağız tabi. Haydi gel gidiyoruz fabrikaya. Gidelim fakir abi. Çok heyecanlıyım. Acaba fabrikada ne yapacağım? Fabrikada yapacağın şey çok basit. Sadece elmas toplamak. Elmas toplayacaksın ya, basit bir şey. Yaparsın herhalde değil mi? Fakir abi dalga mı geçiyorsun? Ben her şeyi yaparım ya. Ben çocukluğumdan beri işçilik yaptığım için çoğu şey gelir elimden. Basit bir iş. Hatta topladığın elmaslar da senin olabilir. Oha! İyi de bu fabrikada çok elmas üretiliyordur ya. Şimdi bu fabrikadan mesela ben günde belki de 1 milyon tane elmas toplarım. Hepsi benim mi olacak? Evet, hepsi senin olsun. Al hepsini cebine koy. Gerçekten bak çekinmene gerek yok. Bizde çok var. Fakir abi çok teşekkür ederim ya. Beni çok duygulandırdınız. Bana hiç kimse şu ana kadar böyle iyi davranmadı. İşte bak yapman gereken bu kadar basit. Geleceğim buralardan elmasları toplayacaksın. Çok basit değil mi? Fakir abi bu çok kolay. İyi de burada çok fazla elmas üretiliyor. Bu elmasların hepsi benim mi olacak? Evet aynen öyle. Bu elmasların hepsi senin olacak. Bana bak gerçekten bizde çok fazla var. Hepsi senin olsun, at cebine. Bunlarla istediğim her şeyi alabilirim. Neyse ben artık gideyim. Sen de burada topla. Haydi görüşürüz. İşte gitti. Bu elmaslar da bana kaldı. Dur dur toplamaya başlayayım.
Zengin bu adama ne olacak? İstersen kabul edersen yani şu patron var ya. Zombi kral. Şimdi kötü birisi sonuçta. Biz de zombiyiz. İnsan yemeyi severiz. Zombi kral sadede gel söyle. Yani demem o ki bırak da şu adamı yiyek be. Zombi kral ben de yemeni isterim de. İşte bu süper. Zombi çetesi. Zombi çetesi çabuk gelin adam yiyeceğiz. Dur zombi kral yiyeceksiniz demedim ki.
Ya öf ya. Gelin zombi çetesi, koşun koşun. Şurada bir adam var, yiyeceğiz onu, gelin. İşte bakın adam burada.
Adam var dediler, geldik.
Bu mu yenecek?
Gömelim şunu.
Kolu benim, bacak da benim, ellemeyin.
Ya keşke şehirde kar yağsa. Evet ya da her yer buz olsa düşünsene. Buzdolabında yaşamamıza gerek kalmazdı.
Evet ya, kar yağarsa var ya, buzdolabına asla girmeyeceğim.
Aslında aklımda bir şey var. Şehri tamamen buzdan yapabiliriz.
Buzdan mı? Nasıl olacak o iş?
Şehir buzdan olursa buzdolabında yaşamamıza gerek kalmaz.
Süper olur bu babacığım.
Tabii ki süper olur. Düşünsenize her yer buzdan. Artık bu koca buzdolabında kalmamıza gerek kalmaz. Buzdolabına bile girmeyiz. Her yer buz olursa şehirde yaşarız. Dışarıda gezer dolaşırız. Ama şimdi dışarıda gezince eriyoruz yani. Oğlum ne yaptınız ya? Adamı yediniz resmen.
Oh, çok iyiydi be. Hayatım boyunca bu kadar güzel bacak yememiştim.
<laughs> Yarasın zombiler. Tadı var ya efsaneydi. Zengin sen de yeseydin ya dostum. Saçmalama zombi kral. Ben insanım. E biz de zombiyiz.
Ben geldim. Şu patronu artık götürelim. He? Ne oldu lan bu adama? Bu adama ne oldu?
Fakir, zombiler.
Zombiler ne yaptınız oğlum? Manyak mısınız siz ya? Ya sizi de boş bırakmaya gelmiyor. Zengin neden engel olmadın?
Fakir vallahi engel olmaya çalıştım ama zombi kral gitti direkt zombi çetesini topladı. Birisi kolunu, birisi bacağını, diğer bacağını falan derken her yerini yediler yani.
Zengin şimdi biz Kerem komisere ne diyeceğiz? Ya adamın bir suçu yoktu.
Nasıl yoktu fakir? Evet fakir nasıl yoktu ya? Adam resmen ufacık çocuğu dövüyordu.
Evet çocuğu dövüyordu da. Onu yemenize gerek yoktu oğlum, manyak mısınız? Adam en fazla hapse girerdi. Neden yediniz ya?
Fakir hak etmiş bence.
Ya bak bir de geğiriyor, beni sinir etmeyin. Çabuk adamı geri kusun çabuk. Belki tekrar canlanır. Kusun çabuk kusun. Saçmalama fakir. Öyle şey mi olur?
Evet fakir saçmalama. Bu saçmalık. Artık onu midemde sindirmeye başladım bile. Hatta bak bu da kanıtı. Gördün mü sindiriyorum şu anda.
Bu koku ne böyle?
Zombi kral insan mı yedin? Bu koku ne?
<laughs> Evet aşkım insan yedim. Siz de insan yediniz. Sizinki de böyle kokar. Neyse ya uzun zamandır insan yemiyordum. Çok iyi geldi valla. Ben gidip yatıp uyuyayım. Bir keyif uykusu çekeceğim.
Oha o kadar fazla elmas topladım ki artık yerdeki elmasları alamıyorum. Ceplerim full elmasla doldu. Neyse şu elmasları fakir abiye götüreyim de ben geleyim burada elmas toplamaya devam edeyim. Çabuk çabuk çabuk. Bu elmasları da almam lazım. Gidiyorum. Fakir abiye hemen şu elmasları götüreyim. Koş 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 koş. Eminim ki çok sevinecek.
Ya çocuklar, ben artık bu buzdan okulda üşümeye başladım. Bebek kar canavarı okula gelsin diye okulumuzu buzdan yaptık ama ben donuyorum. Siz de üşüyor musunuz?
Evet öğretmenim. Ben de çok üşüyorum. Ben de öğretmenim.
Çocuklar en iyisi gidelim de dışarıdan üstümüze sıkı giysiler alalım. Ben dondum dondum. Böyle derse devam edemem.
Ben hiç üşümüyorum öğretmenim. Keşke şehrin her yeri böyle buzdan olsa.
Üşümezsin tabii, sen kar canavarısın. Biz kar canavarı mıyız?
Ne oldu burada ya? Zengin fakir kameralardan gördüm geldim. Ne oldu burada? Bu yerde yatan kim? Kerem komiser hiç sorma. İyi de soruyorum, yerde yatan kim?
Kerem komiser zombiler yedi ya. Bu bebek işçinin eski patronu.
Bebek işçi kim ya? Kerem komiser uzun hikaye. Bebek işçi diye bir çocuk var. Bu patron o çocuğu sürekli dövüyormuş.
Aynen öyle. Hep dövüyormuş, tokat atıyormuş, tekme atıyormuş.
Vay pislik vay. Demek ki tokat atıyormuş ha ufacık çocuğa.
Aynen öyle Kerem komiser.
Zombiler de sinirlendi, yedi bu adamı. İyi yapmışlar. Hak etmiş. Zombi çetesi nerede şimdi? Gittiler. Tabii karınları doydu ya. Uyuyacaklar galiba. Neyse neyse iyi yapmışlar. Normalde birisini öldürmek suçtur. Ama şimdi zombileri tutuklamayacağım çünkü bu pislik bir çocuğu dövüyormuş. Geber lan geber. Hak etmiş bunu. Neyse ben de merkeze geri döneyim artık. İşler iyice birikti. Haydi görüşürüz. Fakir abi, fakir abi bir sürü elmas topladım. Fakir abi o kadar fazla elmas topladım ki. Bu elmasları nereye koyayım? Elmas toplamaya devam edeceğim. O elmaslar senin olsun. Ama fakir abi çok fazla elmas var. Olsun, o elmaslar senin. Şimdi fabrikada toplamaya devam edecek misin? Evet fakir abi, fabrikadan hala elmaslar çıkmaya devam ediyor. Tamam o zaman. O elmasları şimdilik git bizim eve bırak. Sen de fabrikadan elmas toplamaya devam et. Ama şunu unutma. Bu elmasların hepsi senin.
Evet, çalıştın ve o elmaslar senin hakkın.
Çok sağ olun. Ben gidiyorum, haydi görüşürüz. Koş koş koş. Bir sürü elmas toplayacağım daha. Yazık ya, nasıl da sevindi. Ben bu çocuğu çok sevdim. Arkadaşlar siz de bebek işçiyi sevdiyseniz yorumlara bir yazın.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.
Sizce bebek işçi başka hangi işleri yapsın, bunları da yazın bakalım.
Mesela marketçi olabilir ya da bir polis olabilir.
Evet arkadaşlar siz meslekleri yazın. Bebek işçi de ona göre meslek sahibi olsun.
Yarın görüşürüz, hoşça kalın.